Selamünaleyküm canlarım benim. Yani ütü basmadım. Ütü bassam mı basmasam mı diye karar veremedim ama şu anda ütü basmayacağım. Hiç ütü basasım yok. Normalde ufak da olsa ütü basıyorum ki kırışık. Bunlar da bayağı kırışmış. Ya normalde katlı şekilde duruyordu ama nasıl oldu anlamadım. Basmıyorum ütü. <laughs> Bazen bazı çarşaflara hiç basmıyorum. Çünkü hiçbir şekilde kırışma yapmıyor. Ama bazı çarşafları mecburen ütü basıyorum. Burası annemin odası. Ay. Evet, şu taraftan da. Gözüküyor muyuz bilmiyorum. Şimdi asıl mesele, asıl bu acaba kırışık mı onu merak ediyorum. Bu da kırışık, bayağı katlı olduğu halde sanırım onun kumaşından kaynaklı. Şimdi onu şimdi yerleştireyim ben. Sizler neler yapıyorsunuz? Ben dedim bugün bütün yatakların çarşaflarını, her şeylerini değiştireyim. Değiştirme zamanımız gelmiş. Gelmiş de geçir. Ay, kafam niye gitti benim? <laughs> Yanlış yaptım. İlk önce bunu sermem lazım. Ondan sonra çift tarafı bulup bunu sermem lazım. Doğru değil mi? Ay. Bakalım bu ne kadar kırışık. Bir yandan çamaşır yıkıyorum, bir yandan yağmur yağıyor. Hem çamaşır yıka hem yağmur yağsın, o da güzel. Ama çok güzel. Bu daha kırışık ama bunun üzerine ütü geçebilirim. Yorganda seriliyken şöyle kırışık yerine. Evet, buna gerçekten ütü geçebilirim. Böyle seriliyken burada ütü geçeceğim. Daha mantıklı bence.
Akıllı gibi şey yapmadım. Sonra pişman oluyorum. Hatta ütüyü getireyim ben. Şöyle üzerinden bir ütü geçeceğim. Evet, takıntılık var bende. Hatta ben birazdan geçerim, bunu çıkartırım, tekrar ütüleyip tekrar takarım. Yani biraz tuhaf bir insanım. Yani burası nasıl böyle bu kadar karışık, ıslattım da çarşafı. Isınmaya başladı. Dün Deniz'le atıştık biraz ama çok komik. Ben komik değilim aslında. Deniz Bey komik. İşte biraz böyle ergen şeyleri tartıştık. Ama çok güldüm sonradan Allah'ım. Anneannesini aradı görüntülü bu canlı yayından önce. Bizim bugün hani önemli derslerimiz var, sınavlar var vesaire hep diyorum. İşte ders yapmamız lazım. Bir tamam hadi yapacağım birazdan. Yapar yaptığımı da. İşte az daha vakit istiyor filan. İşte orucumuzu açtık. Hadi hadi birazcık işte tartıştık. Artık ben biraz sesimi yükselttim artık. Anneannesini arıyor görüntülü. Şimdi anneannem buradayken hadi konuş diyor. <laughs> Ya anneannem gelip dedim ne yapacaksın dedim. Hadi diyor konuş diyor anneannem buradayken bana söylediklerini şimdi söyle diyor. Söylerim dedim, ne var dedim. Anne dedim sen kapat dedim. Annem de kapatmıyor. Kızım diyor ne oldu diyor. Anne tartışıyoruz dedim. Deniz ne oldu diyor. Annem diyor anlatsın diyor. Ne olduğunu diyor. Oğlum dedim konuştuk ya dedim. Tamam dedin ya diyorum. Annemin yanındayken de diyor. Anneannemin yanındayken dedik bağırsana diyor. Şimdi annemin yanında ben sesimi yükseltmem. Hatice annemin yanında da sesimi yükseltmem. Kendi annemin yanında da sesimi yükseltmem ama çocuklara mecburen bazen bazı durumlarda ses yükseltmek gerekiyor. Evet, sanırım kırışıklığı aldım ama vallahi böyle bir çözüm yaptım. Diyorum ya, hem halim yok bugün, sanki böyle bir baş dönmesi, bir de boynumda gerçekten de bir sıkıntım var ve hala da inanır mısınız haber gelmedi. Yani biraz bozulurum valla şu fizik tedavi. Yani gerçekten de şaşırıyorum ben de.
İnşallah özele de gitme şansım yok. Devlet hastanesinden haber bekliyorum fizikten. Çünkü boynum gerçekten çok kötü. Şimdi tekrardan randevu alsam beyin cerrahından hiç olmayacak. Fiziğe gideyim diyorum. Çünkü beyin cerrahı zaten söyledi ne olduğunu ne bittiğini. Beni hafifletecek şeyler. Fizik tedavi şart. İlaçlarıma devam. İşte kas gevşeticileri ıslattım hemen. Ay evet. Bayağı yumuşadı. Ben diyorum ya şimdi biraz ağrılarım geçti mi? Ben şimdi bunu çıkartırım, tekrardan ütü basarım. Ben kendi huyumu biliyorum. Da yapmayacağım ama bunu. Yeter. Gerçekten de yapmayacağım. Fişimi de çekeyim. Ve her şey tıkış tıkış gördüğünüz gibi. Yerim olmadığı için bazı şeyleri oraların arkalarına tıkmak zorunda kalıyorum. Şimdi Almiş'in de şeyini düzelteceğim. Neydi o? Dolabını en sevdiği şey bebeklerin. Ay bacağı nerede bunun? Çıkıyor bacakları bunların. Aynı şeyi de çıkartıyor mu çıkıyor mu onu bilmiyorum. Şunu bacağını takayım. Aymış ama sürpriz olsun. Şu da anneannesi 3 yaşındayken hediye almıştı bunu. Saklıyor. Hiç yani şey yapmadı. Ne kaybetti ne bozdu. Pili bitti şu anda. Şunun dolabına da bakın, dolabın haline. Eve geliyor. Oruçlu olduğu için böyle yorgun oluyor. Ay, süpürgemin sapı da oradan gözüküyor çok komik bir şekilde. Daha süpürme işlemine başlamadım. İşte ders programını hazırlayınca böyle bırakmak zorunda kalıyor. Ama normalde her gün toplar ama bu ara ne yazık ki toplamıyor. Ödevini yapıyor. İşe yarayacaklarını, yarayacak mı yaramayacak mı şöyle dursun, kendisi ayırsın. Ben pek anlamıyorum. Pek de karışmıyorum ikisinin de şeyine. Onlar kendileri. Ya ondan sonra bir şeyleri şey yapıyor, kayboluyor. Anne sen mi dokundun? Diyorum ben dokunmadım. Bilmiyorum. Var düzenleyeyim de şöyle gene kendisi o istediği gibi düzenlesin. Bunlar arkadaşlar bunu kendisi yapmıştı. Bunların hepsini kendisi yapmıştı. Şöyle dursun.
Gelin o düzenlesin. Yani o kendi kafasına göre ne sıkıntısı varsa düzeltsin. Ders programını şuna geçirecekti sanırım. Bu da gözünün önünde dursun. Gelince geçirsin. Ben gerisini anlamam. Tozunu da alsın kendisi. Ben ona işte bu kadar yardımcı olabiliyorum. <laughs> Çok olduk. Olsun, toparladık ya. O kenarları bazı yerleri çıkmıyor sanırım. Tabii çıkmıyor. Seneliktir. Bir 15 seneliği vardır bunun. 15 senelik ama şöyle kenar tozlarını da alayım ben. Gerisini Almina Hanım halletsin. Sadece düzenleme, temizlik yapmıyorum. Kendisi şuradaki bant izleri kalem iziymiş. Şuradaki bant izlerimiz çıkmıyor. Böyle kendisi geldiğinde halletsin. Şuraya da bakacağım bir. Diyorum bir şey kaybolur. Ondan sonra diyecekler ki anne elledim lazımdı. Şuydu buydu. Buradan Almina Hanım sorumlu olduğu için ben pek karışmıyorum açıkçası. Şurada dursun hatta burada. Bunlar cevap anahtarları. Bunları saklamam lazım. Evet, kızcağımın odası. Üstte yufkalarımı koydum bir güzel. Üstte yerim olmadığı için. Yani böyle. Bir de ben size bir şey daha göstereceğim. Bakın bakalım burada ne var. Şurada boş kağıt, onu da alta koyacağım ama şunu atacağım. Bunlarla da not alabilirler diye düşünüyorum. Şurada çöpe gidecek. Şurada dursun. Evet, bana ne geldi? Bana pazar arabası geldi hediye. YouTube'dan bir takipçi bana pazar arabası almış. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Gerçekten de pazar arabası alacağız, alacağız diye bir türlü almak nasip olmuyordu. Gerçekten çok mutlu oldum pazar arabasına. Ve rengi çok şık.
Çok güzel, nasıl diyeyim, şey yapılmış, paketlenmiş, kırılma olmasın diye. Ve çok şık. Açmakta bile zorlanıyorum. Aslında bıçak da alabilirdim. Ben bayılıyorum. Güç kuvvet olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Pazar arabamız. Şimdi kuracağız. Kuracağız derken kuracağız. Allah'ın izniyle. İçine tahtasını yerleştiriyorum bir güzel. Odayı bir süpüreyim ben. Tüm odam temiz. Denizlerin odasını toparladım. Evet, çıkmıyormuş. Hemen takılmış, çıkmıyor. Bunu nasıl taktık, onu nasıl takmadık? Bunda bir püf noktası vardır evet. Tamam. Bunda bir püf noktası vardır. Tamamdır. Evet, gerçekten çok beğendim. İnşallah ben koymayı başaracağım. Başka aparatı yok sanırım. Evet, pazar arabamız. Bir tarafını takamadım tam olarak, onu eşim halleder. Şurada bir şey var.
Buranın, tamam, buldum. Buldum, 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 buldum. Buldum. Evet, buldum. Evet, bakın çok şık, çok tatlı bir pazar arabam oldu. Bak, tam açmamışım bir de. Çok teşekkür ederim. Çok güzel. Gerçekten çok sevindim. İhtiyacım vardı. Pazara çıkarken tam böyle kurulumunu yapmadım. Markasını geçirdim. <clears throat> Mutlu oldum. Bu odayı şimdi süpüreceğim. Ondan sonra aynı şey tekrardan kendisinin toparlamasını isteyeceğim. Yatağı değil. <clears throat> Kendi gözlerini artık yerleştirsin, etsin. Ben karışmayacağım. Çünkü ben fazla bir şey yapmadım. Gördüğünüz gibi sadece bir süpürge açacağım. Ondan sonra çıkacağım. Ondan sonra yemeğime başlayacağım. Ne yemeği yapacağımı bilmiyorum. Az az yapıyorum. Günlük yapıyorum. Hemen bitiyor. Çünkü herkes birer tabak yiyor. Birer tabak bile çok geliyor açıkçası. Her gün yemek sıkıntısı. Dünkü yemeğimi de az yapmışım. Tam yetti. Ama kalmadı. <laughs> Yani böyle. Canlarım benim. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Huzurla, sağlıkla, mutlu kalın inşallah. Beni takibe devam ederseniz çok çok sevinirim. Hepinizden Allah razı olsun.